Tanrı evrenin dışında mı, yoksa evrenin ta kendisi mi? Eğer her şey Tanrı'nın bir parçasıysa, o zaman biz neyiz? Panteizm, Tanrı ile evrenin aynı şey olduğunu savunan felsefi bir görüştür. Bu görüşe göre Tanrı, ayrı, yukarıda bir yaratıcı değil, bizzat doğanın kendisidir. Yani gökyüzündeki yıldız da Tanrı'dır, sen de, ben de, akan su da. Spinoza bu görüşün en büyük temsilcisidir. Einstein bile, "Tanrı'ya inanıyor musunuz?" sorusuna, "Spinoza'nın Tanrısına inanıyorum," demiştir. Yani evrende düzen var ama bilinçli bir varlık değil, doğanın kendisi düzenli. Tek tanrılı dinlerde Tanrı evrenin dışındadır. Ama panteizmde Tanrı dışarıda değil, her şeyin içindedir. Bu yüzden birçok panteist, tapınaklara değil doğaya bakar. Eleştirmenlere göre panteizm, Tanrı'yı öylesine geniş tanımlar ki, geriye kalan anlam boşalır. Bazılarına göre bu Tanrı değil, sadece fizik yasalarının yüceltilmiş halidir. Peki sence Tanrı her şeyin dışında mı yoksa içimizde mi? Yorumlarda düşünceni yaz, birlikte tartışalım.